Mazlum ve mağdurların umudu olan Türkiye Diyanet Vakfı, Vefa Uluslararası İnsani Yardım Organizasyonu ile birlikte yurt genelinde 35 bin çocuğa kıyafet ve ayakkabı yardımı yaptı. Türkiye Diyanet Vakfı'nın Suriye'nin İdlib bölgesinde savaş mağdurları için yaptığı Biriket Ev kampanyasına da destekler sürüyor. Adıyamanlı din görevlileri kampanyaya 26 biriket ev karşılığında bağışta bulundu.
Türkiye Diyanet Vakfı, çaresizlerin duasına, hüznüne ve sevincine ortak olmayı sürdürüyor. Bu kez ağır kış şartlarından olumsuz etkilenen çocuklar için Vefa Uluslararası İnsani Yardım Organizasyonu ile birlikte kışlık kıyafet yardımı yapıldı. 14 ilde yürütülen İlmek İlmek İyilik projesinde gönüllü ve hayırseverlerin katkısıyla 35 bin çocuğa atkı, bere ve eldiven temin edildi. Kampanyaya destek veren Vefa Uluslararası İnsani Yardım Organizasyonu da 3200 bot, mont, bere, eldiven ve çorap yardımıyla ihtiyaç sahibi çocukların mutluluğuna ortak oldu. TDV Mütevelli Heyeti 2. Başkanı İhsan Açık, hayata dokunan her alanda proje geliştirmeye devam edeceklerini belirtti. Öte yandan Suriye'nin İdlib bölgesinde savaş mağdurları için Biriket Ev projesi başlatan Türkiye Diyanet Vakfı'na bir destek de Adıyamanlı din görevlilerinden geldi.
Değerli din gönüllüsü kardeşlerim, bizler de karınca kararınca bu kardeşlerimizin imdadına koşalım dedik ve bu manada bir kampanya düzenledik ve kampanyamızda inşallah 26 şu anda ama her zaman, her geçtiğimiz zamanda da sayı artıyor. Bu belki 30'u bulacak, belki 40'ı bulacak inşallah ama şu anda 26, 27, 28 ev inşallah biriket ev Suriye İdlib'de inşa edeceğiz.